Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar bugün sizlerle beraberiz. Mimar Sinan e, mahallesindeyim. Bulunduğum cadde Mustafa Kemal Bulvarı. Hemen aşağısı Mimar Sinan tramvay hattı. Denize beş yüz metre mesafemiz var. Tramvay hattının sağında Atakum Belediyesi Kaymakamlık mevcut. E, burada Yeşim e, sitesi C blok üçüncü katta yüz altmış metrekarelik on yaşında bir site dairesi satıyorum. Şimdi bu daireyi daha detaylı olarak tanıyoruz. Yeşim sitesinde dört blok var arkadaşlar. Sitenin ortasından bu yol geçiyor. Belediyeye ait bir yol. Sağda iki blok var. A ve B bloklar. Buranın güvenliği mevcut. Bizim satışa sunduğumuz daireler sağda, bana göre solda C ve D blokta. C blok üçüncü kattayız. Yine e, sitenin doğu tarafında mahalle arasında bir parkımız var. Çok sakin bir mahalledir. Burada inşaatlar on yaş ve altı e, binalar. Şimdi siteye doğru gidiyoruz. Hizmetlimiz var. yirmi dört saat güvenliğimiz mevcut. Girişte sağlı sollu açık otopark alanlarımız var. Şu karşıda E, siteye ait kapalı bir yüzme havuzumuz var. D blokun önünde. Yine sağdaki şu alanda e, çocuk parkımız var. Aynı zamanda burada şelaleler, e, süs havuzu mevcut. Şu anda kullanılmıyor. Önümüz haftalarda herhalde açarlar büyük ihtimalle. Sitenin ortak alanları bu haliyle ağaçlık, yeşillik. Burası tabiri caizse Mimar Sinan'ın tam kalbi. Öyle söyleyelim. Bu siteden rahatlıkla araç kullanmadan tüm işlerinizi görebilirsiniz. Denize de gidip gelebilirsiniz yürüyerek. C blok üçüncü katta satışa sunduğumuz daire. Şu şekliyle engelli rampamız da e, mevcut. Cam açılır e, bir giriş kapımız var. E, evin e, zilleri burada. Yine burada da engelli bir rampamız mevcut. Ve her katta üç daire var. Karşılıklı iki tane de asansörümüz mevcut. Evet, asansörle üçüncü kata çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, bizimki e, sağdaki e, bu daire Kuzey Deniz cephesinde e, kalıyor. üç artı bir. Doğalgazlı bir daire. Girişte şu haliyle bir telefon e, sistemi mevcut. Girdiğimizde e, sağda kapının arkasında vestiyer yerimiz var. Yalnız vestiyerimiz yok burada. Yine sigorta e, kutusuyla e, internet ve telefon için kutumuz bu alanda. Girdiğimizde solda evin mutfağı mevcut. Yaklaşık on sekiz yirmi metrekarelik bir e, mutfağımız var. Evet, mutfaktan balkona çıkabiliyoruz. Buderus marka kombimiz mevcut. Evin balkonları iki tanesi cam balkon. Buradan Cağaloğlu Caddesi'ni e, görebiliyoruz ve Mustafa Kemal Bulvarı'nı görebiliyoruz. Girişte sağda Alaturka bir tuvaletimiz var.
Tuvaletin karşısında yaklaşık on yedi on sekiz metrekarelik bir çocuk odamız veya oturma odası mevcut. Buranın Fransız camları var. Yine bu odadan evin salonundaki büyük balkona geçebiliyoruz. Ve solda evin salonu, yaklaşık otuz beş metrekarelik köşe başı bir salon mevcut. Yine aydınlık bir salon arkadaşlar. Ee, yine Fransız cam balkon kapısı ve çıkışları mevcut. Ee, burada da yaklaşık on metrekare civarı e, büyük bir balkonumuz var. Ee, ve şöyle göstereceğim. Buradan e, karşısı Mimar Sinan tramvay durağı. Onun yaklaşık dört beş yüz metre aşağısı deniz. Tramvay durağının sağ tarafında da Atakum Belediyesi ve Kaymakamlığı e, mevcut. Burada da e, şöyle söyleyelim, e, salı günleri pazar kuruluyor. Şu cadde üzerinde Cağaloğlu e, Caddesi'nden e, tramvaya kadar, Mimar Sinan tramvay durağına kadar bu alanda salı günleri pazar kuruluyor. Pazar hiçbir şekilde bizi engellemiyor. Sebebi bu sitenin hem bu ana caddeden girişi var hem de doğu tarafından girişi olduğu için pazar kurulduğu zaman burası kapanıyor o gün ama bizim girişimiz öbür taraftan oluyor ve siteyi hiç engellemiyor. Ve L şeklinde bir koridorumuz var arkadaşlar. Sağa döndüğümüzde e, evin banyosu. Yeterli büyüklükte akarı kokarı olmayan bir banyomuz var burada. Ve solda ikinci çocuk odamız. Yaklaşık on dört on beş metrekare büyüklüğünde. Koridorun karşısında ebeveyn banyolu yatak odası e, mevcut. Girdiğimizde solda bir balkonumuz var. Çamaşır balkonu diyebiliriz e, buraya. Yine ana caddeyi, e, sitenin ortak alanlarını, e, mahalle arasındaki şu parkı e, görüyor. Ve sağda evin ebeveyn e, banyosu. Küçük bir ebeveyn banyosu var. Burada klozetimiz yok arkadaşlar ama işimizi görecek tarzda e, temiz bir ebeveyn banyosu.
Evet, Mimar Sinan e, Mahallesi Yeşim sitesindeki e, yüzme havuzu, kapalı yüzme havuzu, güvenli, hizmetlisi olan çok merkezi lokasyondaki e, üç artı bir yüz altmış metrekarelik bu dairemiz yeni sahiplerine hayırlı uğurlu olsun. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum.